Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brezilyalı Fenerbahçe Taraftari kanalına hoş geldiniz. Sarı Kanarya fanatiyseniz, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Ana Fenerbahçe haberlerinden haberdar olun. Fenerbahçe'nin sezon sonu hayali, Dahoud. Fenerbahçe'nin Dortmund'dan sezon sonu bedavaya ayrılacak olan yıldız orta saha oyuncusu Mahmoud Dahoud'u radarına aldığı öğrenildi. Ancak altı yıldır sarı siyahlıların formasını giyen Dahoud'un peşinde şimdiden birçok takım var. Fenerbahçe bir yandan şu anda kadrosunu takviye etmek için çalışırken, diğer yandan yeni sezonun hazırlıklarını da yapıyor. Dahoud radara alındı. Sarı lacivertlilerin orta saha oyuncusu Mahmoud Dahoud'u radarına aldığı öğrenildi. Borussia Dortmund, yirmi yedi yaşındaki oyuncunun sözleşmesinin uzatılmayacağını ve sezon sonunda yolların ayrılacağını açıklamıştı. altı yıllık Dortmund kariyerine nokta koymaya hazırlanan Dahoud için Sarı lacivertlilerin devrede olduğu öne sürüldü. Ancak Suriye asıllı Alman yıldızın peşindeki tek takım Fenerbahçe değil. Napoli ve Sevilla'nın da yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusuna teklif yapabileceği, Atletico Madrid'in de devrede olduğu belirtildi. altı maçta forma giydi. Dahoud, bu sezon sadece altı resim maçta forma giydi. Başarılı futbolcu, Almanya milli takımında ise iki kez görev yaptı. Fenerbahçe taraftarları, sizce Ali Koç bu sene Fenerbahçe'ye bomba gibi bir transfer yapacak mı? Ya da değil? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü yakında sizi Sarı Kanaryalardan en son haberlerle güncelleyeceğim.